Küçük kasabanın kenarındaki yüksek bir tepeye kurulmuş olan kilise uzun zamandır karanlık bir sırla anılıyordu. Rahip Samuel, her pazar halkı tarafından kutsanan, sevgiyle anılan bir liderdi. Ama Rahibe Eliza, onun karanlık tarafını keşfetmek için yaptığı derin dualarda içindeki sesin giderek daha da yükseldiğini hissediyordu. Bir gece rüzgarın uluduğu bir fırtına sırasında Eliza tavanda asılı eski ikonaların altında dua etmek için kiliseye gitti. İçeride bir şeyler ters gidiyordu. Duvarlardan gelen fısıldamalar onu çağırıyordu. Kalbi hızla çarparken Samuel'in gizli bir ayin yaptığını fark etti. Yanında yüzü karanlıkta kaybolmuş bir figür vardı. Samuel'in gözleri ruhu çürütücü bir hırsla parlıyordu. O an Eliza kötü ruhların kiliseye sızdığını anladı. Samuel, Eliza'yı fark ettiğinde gözlerinde bir kıvılcım belirdi. "Sakın buraya gelme Eliza. Bu Tanrı'nın işidir," dedi. Ama Eliza, "Bunlar günah Samuel. Tanrı senin yanında değil." O an Samuel'in gözlerindeki öfke patladı. "Sen de benimle yanacaksın," dedi ve onu bir kenara itti. Ertesi sabah kasaba halkı kilisenin avlusunda toplandı. Eliza'nın cesedi kara bir örtüyle kaplanmış, yüzünde bir huzur ifadesi varken yanmıştı. Samuel, onun ölümünü bir deneme olarak lanse ederken kasaba halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Ama Eliza'nın ruhu intikam için geri dönmeye kararlıydı. Bir gece Eliza'nın ruhu sarsıcı bir rüzgarın ardından kasabaya döndü. Yıldızsız gökyüzü altında karanlık bir silüet olarak belirdi. Uzun beyaz elbisesi geçmişteki acıların anısını taşıyor gibiydi. Eliza karanlığın gölgesinde gizlendi. Kalbinde Samuel'e duyduğu intikam ateşiyle yanıyordu. "Adalet yerini bulacak," diye fısıldadı rüzgar. Samuel, kasaba halkına dua ederken huzursuz hissetti. Rüyaları Eliza'nın hayaletiyle dolup taşıyor. Geceleri kabuslarıyla uyanıyordu. Her sabah alevler içinde yanarken Eliza'nın yüzü gözlerinin önünde canlanıyordu. "Beni unuttun ama ben seni asla unutmayacağım," diyordu. Sesinin yankıları ruhunu sarsıyordu. Bir gece Samuel kilisede tek başına kaldığında aniden ışıklar söndü. Karanlık kalbini sıkan bir el gibi üzerine çökmüştü. Eliza beyaz elbisesiyle kilisenin önünde belirdi. "Bu senin son gecen," dedi. "Artık saklanacak yerin yok."
Korku içinde geri çekilen Samuel, "Beni affet" diye bağırdı ama Eliza'nın gözlerinde kaybolmuş bir ruhun öfkesini gördü. O gece kilisenin kapıları ardına kadar açıldı ve Eliza'nın intikamı tüm kasabaya yayıldı. Alevler yükselirken Samuel'in çığlıkları gecenin karanlığında yankılandı. Herkes Samuel'in günahlarının ağırlığını hissediyordu. Fısıldayan ruhlar intikam peşindeydi. Kasaba sabah güneşinin doğuşuyla Eliza'nın ruhunu huzura kavuşturmuştu. Ama Samuel'in gölgesi tepenin üstündeki kilisenin harabelerinde hala dolanıyordu. Artık kasabanın sakinleri her karanlık gecede Eliza'nın fısıldadığını duyuyor ve intikamın her zaman yerini bulduğunu hatırlıyorlardı. Ve tepenin üzerindeki kilisenin anısı, karanlık sırlar ve intikam hırsıyla birlikte sonsuza dek yaşadı. Eliza intikamını almıştı ama ölümsüz ruhu kasabanın unutulmaz bir hikayesinde ebediyen var olmaya devam edecekti.